Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir'den foto paylaşıyorum. Demet Özdemir çok güzel, Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biri ve çok karizmatik, çok güzel görünüyor, çok güzel yüzlü bir hanımefendi. Ve Demet Özdemir yenilikleriyle her zaman herkesi şaşırtıyor. Demet Özdemir'den muhteşem kareler geliyor. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Demet Özdemir'in Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok güzel olacak ve ilk bölümünden itibaren herkesi büyüleyeceğinden eminim arkadaşlar. Can Yaman'ın Bay Yanlış dizisi de öyle. Herkes tarafından çok seviliyor. Muhteşem bir dizi. Sizler de izleyip keyif alabileceğiniz bir dizi olacak arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi sevenler lütfen Doğduğun Ev Kaderindir dizisini etiketleyip kendi Instagram hesabınızda, kendi sayfanızda reklam yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Herkes dizinin şahane bölümlerini izlesin istiyorum. Şimdilik ise hoşça kalın.